Son sorum şu olsun. Ee, yeni gelen, yeni atanan e, Adalet Bakanı'nın bütün bu olup bitenlerle e, profil anlamında bir ilişkisi olabilir mi? Yani gelmesinin sebebi bunlar olabilir mi? Çünkü Bekir Bozdağ'ın geçmişte FETÖ ile ilgili e, çok yakın ilişkileri olduğu söylemleri olduğunu biliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri ile de dolayısıyla belki de daha hızlı ilişki kurabilecek bir bakan Bekir Bozdağ, bilemiyorum.
<clears throat>
Bugün bu arada ona da değinmek istersin, belki senden sonra o konuya gireceğim. Yani hani Adalet Bakanlığı'nın iade süreci kararını konuşuyoruz. Aynı Adalet Bakanlığı'nın kapısının önünde Gülistan Doku'nun acılı ailesi gözaltına alındı biliyorsun.
Evet, evet. Çok acı bir şekilde. Ya Özlem bak şu, burada şöyle bir durum var. Ee, birincisi tabii ki yani adalet bu ülkede ya bir şey değil. Halk Evlerinin e, doksanıncı kuruluş yılında bir tören düzenlendi ve o törendeydik. Ya
Herhangi bir tören değildi. Bir dakika araya girmeme izin ver. Sen o törende Halk Evleri'nin dokuzuncu yılında diğer meslektaşlarımızla birlikte çok değerli bir ödülün de sahibi oldun. Son derece hak edilmiş bir ödül. Kalpten kutluyorum. Bunun da altını çizmek isterim. Şimdi devam et lütfen.
teşekkür ederim. Vallahi bunu hatırlatmak için söylemedim. <laughs> Ama şunu şunu gördüm.
Biliyorum çünkü.
Yani o o ödül tör, o ödül töreninde yani insan hakları mücadelesi veren pek çok insana, yani adalet mücadelesi veren pek çok insana ödül verildi.
Araya girerek.
Ve orada şunu görüyorsun. Ya bu ülke adaletsizlikten çatlıyor. Ya bu ülke adalete o kadar susadı ki, o kadar örnekler var ki, bakın Şenyaşar ailesi konuşma yaptı. Yani orada bütün ailesini kaybeden, yani annesi gelemedi, bir oğlu geldi, konuşma yaptı. Ya onu dinleyen bir insanın yani ortadan yani taşla versen taş çatlar derler ya. Yani o derece bir şeydi. Yani annem adını alıyorum böyle. Annem gelemedi dedi. Annem adliyenin önünde dedi. Ben annem adına bu ödülü alıyorum dedi. Ve yaşadıklarını aldı. Ya hastanede katledildi. Hastanede bakın. Hastanede katledildi insan. Yani üç kişi, babası, abileri, kardeşleri hastanede katledildi. Ve bir dava açılmadı ya. Yıllar geçti. Bir dava açılmadı. Aynı şekilde Gülistan Doku'da, aynı şekilde Çorlu katliamında, aynı şekilde Hendek faciasında, aynı şekilde e, Umut'un, bisiklet, bisikletli Umut'un e, olayında. Yani her tarafta bakıyorsunuz ya adaletsizlikten insanlar çatlıyor bu ülkede. Yani büyük, yani çünkü boşu boşuna bu ülkenin temeli de, demiyoruz biz bu adalete. Ya kimse bunu bulamıyor. Taraflı siyasette herhangi bir elit o azınlığa, o ayrıcalıklı yargıdan muaf azınlığa dokunduğunda hikaye, siz adaletten yani hiçbir şekilde yaklaşamıyorsunuz bile, yanına yaklaşamıyorsunuz. Soruşturma bile açtırtamıyorsunuz. Ya bunun o kadar çok örneğini yaşıyoruz ki. Ya artık o kadar da birikti. Herkes bunun farkında. Çok biriktiğinin. E şimdi bu süreçte Sedat Peker olayı da aslında öyle. E bu mafya karanlığı da bu, bundan kaynaklanıyor. O adaletsizlikten kaynaklanıyor. Ama şimdi yeni Adalet Bakanı geldi.
Ya eskisini düşünüyorum. Gerçekten bunu çok böyle kafa yorduğum için samimiyetle söyleyeceğim. Örneğin Abdülhamit Gül iyi niyetli miydi? Bazı şeylerde gerçekten iyi niyetli olabilir. Yani bazı şeylerde şey düşünmüş olabilir. İşte iktidarın böyle biraz daha adalet, işte reformlar yapmak istemiş olabilir. Biraz daha uygulama ile ilgili uyarılar yapmış olabilir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya karşı çıkışları olmuş olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Ama iyi de yani o Adalet Bakanlığı koltuğunda otururken oldu bunların hepsi. Bütün bu yani İstanbul seçiminin iptalinden tutun, yani bir darbe adeta yani. Herkes biliyor ki yalandı. İstanbul seçimi iptal edildi. Hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Yine bir soruşturma yok. üç yüz tane FETÖ'cü sandık kurulu başkanından bahsedildi. Bir tane açılmış dava yok. Ya bunun gibi o kadar çok yaşadık ki, o kadar çok yaşadık ki bu adaletsizlik şeyini. Ya o Adalet Bakanlığı koltuğunda kim vardı? Abdülhamit Gül vardı. Yani o zaman yani o koltukta oturmanın bir manası yok. Şimdi Bekir Bozdağ geliyor. Yine bir yani bir çok fark edecek mi bilmiyorum. Yani şey anlamıyla daha da kötü olacak mı? Daha ne kadar kötü olacak? Yani eskiden neydi ki? Sedef Kabaş işte hapiste. İşte gazeteciler her gün tehdit altında. Her gün skandal davalarla karşı karşıyayız. Her gün suçun bütün delillerinin olduğu, ortada olduğu şeylerle karşı karşıyayız.
Timur, bugün,
Onun için ya Adalet Bakanlığı koltuğunda kimin olduğu değişmiyor. Hiçbir şey değiştirmiyor.
bugün bir kadın doktor darp edildi. Onu darp eden kişi de elini kolunu sallayarak sokakta dolaşıyor mesela.
E bunun gibi yani o kadar çok ki ama şey olsun Sedef Kabaş işte yatıyor bu sırada. Ya bırakın ya adam Belçika'da gitmiş karısını, ailesini, herkesi katletmiş, Türkiye'ye iade edilmiş. Diyorlar ki on beş yıl yattı, tamam saldık diyorlar. Yani bunun gibi ya bakın o kadar çok ya hele hele o Şenyaşar ailesinin yaşadıklarını düşünüyorum. Ya ya olabilecek şey, ya hastanede katledildiler ya. Ve bir tane de bakın o iş yerine geliyorlar. Bilmiyorum hatırlar mısınız? A K P oy istiyorlar. Onlar da diyor ki buradan A K P oy çıkmaz diyorlar. Kavga çıkıyor, içeri giriyorlar falan. Orada bir kişi öldürülüyor. O olayla ilgili dava açıldı. İçeride yıllardır e, tek kişilik hücrede kaldığını söylüyor o etkinlikte de e, Şenyaşar ailesinin oğlu, burada gördüğümüz arkadaşımız. Ama diyor biz dava açamadık diyor. Hala üç tane canımız gitti. Kimsemiz kalmadı. Hala dava açmıyor. Niye? Neden? Yani böyle bir yargı olabilir mi? Bir ülkede bakın sadece bu olay olsun. Gerçekten sadece Şenyaşar ailesinin yaşadığı olay olsun. O ülkede kim adaletten, kim yargıdan bahsedebilir? Yani bunu zaten dünyanın neresine gidip siz hukuk devletiyiz dersiniz? Kim sizin hukuk devleti olduğunuza inanır? Böyle bir olay gözlerin önünde olurken. Şimdi bunun gibi yani o Bekir Bozdağ gelmiş, öteki gitmiş, şu gitmiş, bu. Artık yargı çürümüş. Bakın Sedat Peker ifşalarının en karanlık noktası yargı ayağıdır. Yargı ayağında şunu görürsünüz çünkü. Tehdit için soruşturmalar açılır.
Tutuklama kararları, yani mafya sizi topuğundan vurdururum diye tehdit etmiyor artık. Diyor ki seni tutuklatırım, cezaevinde çürütürüm diye tehdit ediyor. Çünkü elinde yargı mensupları olduğunu söylüyor, elinde polisler olduğunu söylüyor, soruşturmacılar olduğunu söylüyor. Veyis Ateş'i unuttuk mu? Veyis Ateş diyor ki o Sezgin Baran Korkmaz'a on milyon euro gönder, senin hakkındaki davalar ortadan kalksın diyor. Burada yargı ne? Bu yargıdaki bir çete burada. Yani yargıda bir böyle çok, yani bütün soruşturmalara müdahale eden, ortadan kaldıran, ya isteyenin parayı verip kurtulabildiği böyle çeteler var artık. Ve bunu herkes biliyor. Herkes bunu konuşuyor. H S K da bunu biliyor. Bunun on tane FETÖ borsası örneği yaşandı. Zenginlerin suçlardan kurtulduğu çok sayıda dava yaşandı. Maslak kararları, olmayan maslak kararlarıyla e, malı el, e, tedbirler kaldırıldı. Yani o, o kadar çok ki. Onun için e, bu yani bakanların değişmesi falan değil. Bu yargı sisteminin, bu yapının, bu çürüyen devlet yapısının e, tamamıyla bir temiz ellerle temizlenip yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Bu kaçınılmaz.